Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür Rabbime. Hanımlar, Ramazan ayındayız. Ramazan ayı hepimize hayırlı olsun inşallah. Rabbim sağlıklı, sıhhatli ibadetlerimizi yerine getirmek nasip etsin. Bayrama ulaştırsın inşallah. Hanımlar, bugün sizlere şöyle iki renk ipimle çok güzel, harika bir şişle örülen bir model anlatmaya çalışacağım hanımlar. Model çok güzel, harika. Modelimiz iki renkten oluşuyor. Ben şöyle elimde bunlar vardı. Bunlarla yapacağım. Bunlar şöyle diyeyim. Biraz kalın ip. Süperlene Alize Midi. Daha önce bere örmüştüm. Ondan kalmıştı hanımlar. Model çok güzel, çok harika, gerçekten çok beğendim. Modelimiz 4 ve 4'ün katlarından oluşuyor. Ben şöyle küçük bir parça anlatmaya çalışacağım hanımlar. 22 tane ilmek atacağım şişime. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle 22 tane şişimize ilmek atalım. Şişime 22 tane ilmek attım hanımlar. Ben hemen diğer ipime geçeceğim. Siz yelek örecekseniz ve her nerede kullanacaksanız, isterseniz birkaç sıra haroşa, isterseniz bir ters bir düz lastik yapıp sonra üzerine modelinizi kurabilirsiniz. Ben hemen şöyle bir sıra, evet, diğer ipimi aldım. Hemen ilk ilmekten geçiriyorum. Bir sıra ters öreceğiz hanımlar. Şöyle ilk ilmeğimi aldım. Bakın hanımlar. Burası bizim modelimizin arka yüzü oluyor. Bir sıra ters ilmek örüyoruz. Sıra sonuna kadar olan ilmeklerimizi ters örelim. Zaten modelimiz hanımlar iki sıradan oluşuyor. Evet, bir sıra ters ördük. Bu da bizim kenar ilmeğimiz. Hemen bir sıra tersimizi ördük ve modelimizi çeviriyoruz. Burası bizim modelimizin ön yüzü oluyor hanımlar. Hemen ilk ilmeğimizi şöyle Çıkardık. 1, 2, 3. 3 ilmeğin içerisinden şişimizi geçiriyoruz. 1, 2, 3. Bakın 3 ilmekten geçirdik. Aldık. İlmeği içinden çıkardık. Ama ilmeği bırakmıyoruz. Doladık. Aynı 3 ilmekten bir kere daha şişimizi geçiriyoruz ve ilmek çıkarıyoruz. Yine 3 tane ilmeğimiz oldu yani hanımlar. Şimdi arada bir tane düz örüyoruz. Ve yine 1, 2, 3. 3 ilmekten bir ilmek çıkarıyoruz. Yalnız ilmeklerimizi bırakmıyoruz. Doluyoruz. Aynı ilmeklerin içerisinden bir tane daha ilmek çıkarıyoruz ve şişi çıkarıyoruz. Hemen bir tane daha düz ilmek örüyoruz. Arada bir düz ilmeğimiz var hanımlar. Şimdi tekrar yine 3 ilmekten ilmek çıkardık. Şişimize doladık. Aynı ilmeklerin içerisinden bir ilmek daha çıkardık. Bir tane düz ilmek ördük. Ve yine 3 ilmeğin içerisinden 3 ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkardık. Şişimize doladık. Aynı ilmeklerin içerisinden bir tane daha ilmek çıkardık. Bu şekilde hanımlar sıra sonuna kadar gidiyoruz. Şimdi modelden sonra bir tane düzümüz var. Ve yine 3 ilmeğin içerisinden çıkardık, doladık. Tekrar 3 ilmeğin içerisinden bir ilmek daha çıkarıyoruz. Ve kenarda 2 ilmeğimiz kaldı. Bunları düz olarak örüyoruz. Şimdi hemen arka sıraya geçiyoruz. Arka yüze geçiyoruz hanımlar. Arka yüzdeyken hemen diğer ipimize geçiyoruz hanımlar. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Hemen bordo ipimize geçiyoruz. Hanımlar ince iple de kalın iple de çok güzel oluyor. Benim bu iplerim kalın. Bakın hemen ilk ilmekten alıyorum. Yine bir sıra ters örüyorum. Bütün ilmeklerimi bir sıra ters örüyorum. Yani arka yüzden renk geçişi yaptığımız zaman hanımlar ters ilmek örüyoruz. Önden zaten modeli kuruyoruz. Çok basit, çok kolay ve çok da güzel hanımlar. Renk renk bebek yelekleri çok güzel oluyor. Şapka çok güzel oluyor hanımlar. Gerçekten bere harika oluyor. Bundan yıllar önce bere yapmıştım. Veya patiklerinizin ön modellerinde kullanabilirsiniz. Aslında ben bu modelden patik ördüm ama bitiremedim. Birini bitirdim. Birini de anlatmak için bekletiyorum hanımlar.
İnşallah Allah kısmet ederse bitirirsem yayınlayacağım. Şu an Ramazan dolayısıyla fazla bir iş yapamıyorum. Daha önceden de söylemiştim. Ben zaten çalışıyorum. Çalıştığım için de gündüz işteyim. Akşam evde Ramazan dolayısıyla yapamıyorum bir şey. Şimdi hanımlar arka yüzden ters yaptık. Geldik ön yüze. Kenar ilmeğimizi aldık. Bakın hanımlar. Bir kenar ilmekle birlikte iki ilmek oldu. 3. Bakın şu bizim önceki modelimizin son ilmeği. Bir bu. 2. Bir de buradaki modelin bu ilmeğini alıyoruz. Yani ikisinin bacakları diyelim. 3 ilmeği şöyle 1, 2, 3. 3 ilmeği tekrardan içinden ilmek çıkarıyoruz. Doladık ve tekrar 3 ilmeğin içerisinden yine ilmek çıkardık. Ve ilmeklerimizi çıkardık. Şöyle bakın. Modelimizi kurduk. Yani bir önceki iki modelin ortasına denk geldi modelimiz. Şimdi bir önceki modelin bak tam ortasındakini de düz ilmeğimizi yapıyoruz. Bir tane düzümüz vardı ya. Ve yine bakın iki modelin tam ortasına denk gelecek şekilde yine 3 ilmeğimizi alıyoruz. İçinden bir ilmek çıkardık. Doladık. Tekrar 3 ilmeğin içerisinden bir ilmek daha çıkardık. Hemen sıradaki ilmeğimiz düz. Bak düz ilmeğimiz modelin tam ortasına denk geliyor. Ve yine şuradaki olan 3 ilmeğimizden bir ilmek çıkardık. Doladık. Tekrar 3 ilmeğin içerisinden bir ilmek daha çıkardık. Ve hemen sıradaki ilmeğimiz düz. Yine 3 ilmeğin içerisinden. Çok basit gerçekten hanımlar ve örerken o kadar zevkli örülüyor ki. Sürekli hani iki sırada bir model tamamlandığı için hani şunu da yapayım şunu da yapayım derken gerçekten bayağı bir örmüş oluyorsunuz. Hemen ortadaki ilmeği düz aldık. Bir, pardon, evet bu bizim düz ilmeğimiz. Kenarda 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmeğimiz. Ve yine arka model, arka yüze geçiyoruz. Şimdi gri ipimize geçiyoruz hanımlar. Şöyle gri ipimizi aldık. Hemen ilk ilmekten başlıyoruz. Bir önceki sırada gösterdiğim gibi hanımlar ters ilmek öreceğiz. Şöyle arka yüzden ters ilmek örüyoruz. Yani ip bize doğru oluyor hanımlar. Ters ilmeğimizi örelim arka yüzden.
Başa kadar ters olarak örüp gelelim. Evet hanımlar, ters ilmeğimizi ördük. Yine ön yüze geldik. Bakın hanımlar, ilk sırada ne yapmıştık? İlk ilmeğimizi almıştık. 3 ilmeği birlikte örmüştük. 1, 2, 3. Evet, 3 ilmeği birlikte ördük. İçinden ilmek çıkardık ve tekrar 3 ilmeğin içerisinden ilmek çıkardık. Ve yine geldik bir tane düzümüze. Bir tane düzümüzü ördük ve yine geldik bakın 3. Şimdi de bu iki bordo modelin arasına gri ipimizle modelimizi kuruyoruz. Artırmamızı aldık. Tekrar ilmek çıkardık. Aradaki düz ilmeğimizi ördük. Bakın. Ve yine geldik 3 ilmeğimize. 1, 2, 3. Şu 3 ilmeğimizin içinden bir ilmek çıkardık. Üzerine doladık. Tekrardan 3 ilmeğin içerisinden bir ilmek daha çıkardık. Bıraktık. Yanındaki ilmeği bir tane düz olarak ördük. Şuna çok dikkat ederseniz hanımlar, bakın iki gri'nin arasına bir bordo model geldi. Şimdi iki bordonun arasına bir gri model geliyor. Tekrardan geldik. Burada 1, 2, şurada ilmeğimi üzerine alamamışım galiba. İpim karışmış hanımlar. Onu bir düzelteyim. Evet hanımlar, ilmeğimi düzelttim. Orada bir ip atlamışım, örmeden almışım. Bir tane düzümüzü ördük ve tekrar buradaki 1, 2, 3 tane olan ilmeğimizin içerisinden bir ilmek çıkarıyoruz, doluyoruz ve tekrar aynı 3 ilmeğin içerisinden bir ilmek daha çıkarıyoruz ve tekrar bir tane düzümüzü örüyoruz ve yine 1, 2, 3 ilmek. 3 ilmeğin içerisinden şöyle ilmeğimizi çıkardık, doladık ve yine 3 ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkardık, bıraktık. Burada yine 1, 2 ilmeğimiz var. Bakın şöyle. Model iki sıranın tekrarı hanımlar. İsterseniz bir tane daha göstereyim, anlaşılır olsun. Tekrardan bordoya geçiyoruz ve arka yüzden yine ters olarak örüyoruz. Çok güzel hanımlar, çok basit gerçekten. Sadece modellerin yerleri değiştiğinde dikkat etmeniz gereken ilmekleri kaydırmadan arka yüzden ters ilmeklerimizi örüyoruz. Renk geçişi yaptık.
Ve kenar ilmeğimiz. Ön yüze geçtik. Modelin ön yüzündeyiz. Bakın hanımlar. Şimdi modelimizi uyguluyoruz. Bu sırada göstereyim hanımlar. Kenar ilmeğimizi aldık. İkinci renk geçişimizdeyiz. Bakın hanımlar. Şimdi modelimizi nereye kuracağız? Bakın bu modelimiz ve bir de bu modelimiz. Bu iki modelin ortasına kurulacak. Yani şu üç imleğe. Bir tane kenar ilmeğim var. 2, bir tane daha ördüm. 3. 3 tane ördük. Bakın buradaki şu 3 taneye modeli kuruyoruz. 1, 2, 3. Modeli kurduk. Şurada bakın iki modelin ortasına denk geliyor. Doladım. Aynı ilmek içerisinden bir ilmek daha çıkardım. Bir tane düz ilmeğim var. Ördüm. Yine geldik bakın. 1, 2, 3. 3 ilmekten bir ilmek çıkardık. Doladık. Tekrar 3 ilmekten bir ilmek daha çıkardık. Bıraktık. Hemen sıradaki düz ilmeği aldım ve yine 3 ilmek. Bakın şuna çok dikkat etmeniz gereken tek konu şu iki modelin ortasına gelecek bir sonraki model. Aldık, doladık ve aynı yerden bir daha ilmek çıkardık. Bir tane düzümüzü ördük. Şu 3 ilmeğe yine bir ilmek çıkardık, doladık. Aynı ilmeklerden bir ilmek daha çıkardık. Bir tane düzümüz var ve geri kalan ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bakın hanımlar, şöyle bunu bırakıyorum. Ben birkaç sıra büyüttüm. Şöyle göstereyim. Evet, bakın hanımlar, gerçekten model çok güzel, harika. İnce iple de kalın iple de çok güzel oluyor. Bebek yeleklerinde, hırkalarında, büyük yeleklerde bere örebilirsiniz. Gerçekten muhteşem, harika bir model. Evet hanımlar, bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olunuz. Cümleten hayırlı Ramazanlar. Hoşçakalın.